Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum siparişlerin bir kısmını göstermek istedim hanımlar. Şöyle şu şekilde nasıl gösterebilirim? Şu şekilde daha rahat oluyor. Evet hanımlar. Şöyle devam edeyim. Ben bu modeli çok seviyorum. Gayet çıtı pıtı duruyor. Severek de yapıyorum. Şurada bir adet püskül oyamız var. Şöyle göstereyim açayım. Sizlerin de görmüş olduğu gibi şu buradan ve pardon <laughs> iki kenarımız bu şekilde siyah, iki kenarımız ise bu şekilde turuncu. Yazmamızın deseni öyleydi. Biz de bu şekilde tercih ettik. Şu ise ilk göstermiş olduğum yazmamızın modelinden. Biraz önce de söylemiştim. Bu modeli çok seviyorum. Severek yapıyorum. Evet, devam edelim. Şöyle burada siyahın asaleti konuşuyor hanımlar. Bu da çok çıtı pıtı oldu. Şöyle göstereyim. Bu da kayalı fiyonk oyamız. Fiyonkları bu şekilde takmayı tercih ettik. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Şu şekilde göstereyim. Yazmamızın içindeki renkleri kullandım tabi.
Şunu da söylemek istiyorum. Mesela sipariş aldığımda ilk önce e, yapmış olduğum modelin kendi içime sinmesi gerekiyor hanımlar. Daha sonra başlıyorum. Mesela diyelim ki zürafasını gittik bu yazmamızın. Daha sonra is-, e, müşterimizin istemiş olduğu siparişi şöyle kenarına yapıyorum ilk önce. İçime sindiyse devam ediyorum. Eğer sinmediyse rengi olsun, model olsun, müşterime danışıyorum. Şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur diye konuşuyoruz. Birlikte karar veriyoruz. Daha sonra karar verdikten sonra yapmaya başlıyorum. Şöyle. Bu da ilk iğne oyası yapmaya başladığımda yapmış olduğum örneğim. Üçüncü veya dördüncü olması gerekiyor. Aynı bu renk sipariş almıştım. Hatta bir tane daha yapacağım ben bundan. Rengi tam belli olmamış ama hatta, e, oyası ve yazması ne kadar farklı çıkıyor telefonda. Halbuki ben birebir tonlarını kullanmaya çalışıyorum. Şöyle bile göstersem yani tam tonu görünmüyor. Aslında yazmamız da şu renk. Ama bilmiyorum ışıklardan mıdır, telefondan mı kaynaklı görünmemiş tam rengi. Şu da hanımlar yine çıtı pıtı bir oyamız. Şöyle. Bu oyamız da sonsuzluk oyası olarak geçiyor. Şöyle katlarını açarak gidelim.
Bu da hanımlar ilk yapmış olduğum örneklerden. Henüz bunu müşterime ulaştıramadım çünkü müşterim sağ olsun siparişlerinin devamını getiriyor. Şöyle. Ben aralarına pırpır yapmıştım. Sizler istediğiniz yapabilirsiniz. Onlar sizin tercihinize kalmış oluyor. Veya müşteriniz hangisini isterse onu yapıyorsunuz. Evet hanımlar, bu şekilde. Ben fiyat bilgisi vermek istemiyorum çünkü hepimizin kullanmış olduğu yazma olsun, ip olsun, hepsi farklı oluyor yani kalitesine göre veya elimizin işçiliği dahi farklı olduğu için herkes kendine göre fiyat belirliyor. O yüzden ben de videomda fiyat bilgisi vermek istemiyorum. Anlayışınız için de teşekkür ederim. Şu şekilde. Hanımlar, beni Instagram, Instagram adresinden de takip ederseniz çok sevinirim. Açıklamalar kısmına da adresini yazacağım. İyi günler dilerim.